Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bacaklardaki dolaşım problemi olacak. Bu dolaşım problemini ortadan kaldırabilmek ya da en azından dolaşımı artırarak bacaklarınızdaki o yoğunluk hissini azaltabilmek adına yapabileceğiniz çok kolay 3 etkili egzersiz göstereceğim. Bu egzersizleri çok basit bir şekilde hiçbir ekipmana ihtiyaç duymadan uygulayabilirsiniz. Benim önerim özellikle öğle, ikindin ya da akşam gibi artık bacaklarınızdaki o doluluk hissinin size daha fazla yansıdığı zamanlarda bu egzersizleri tekrar etmeniz o bölgelerdeki o doluluk hissinin yaptığı basıncı azaltarak daha rahat hareket etmenizi ve varsa ağrıyı ortadan kaldırmanızı sağlayabilir. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin etkili ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Bacaklardaki dolaşımı artırabilmek için en önemlisi aslında biz yatay pozisyondayken bacağımızdaki o şiş alanların biraz olsun yukarıda kalabilmesi. Çünkü bu o bölgedeki lenf dolaşımının dönüşünü kolaylaştıracak. O yüzden ilk egzersizimde ayak parmaklarını kendime çektim. Uzattım, çektim, bir tur bacağımı indirdim, kaldırdım. Uzattım, çektim, bir tur kendime indirdim, kaldırdım. Bu şekilde bütün ayak bileğine tutunan kasları aktive ederek, kalp seviyemin üzerinde tutarak, bununla birlikte burada kalça bölgesinde aktive ederek lenf sıvısının dönüşünü kolaylaştıracağız. Sizden istediğim bunu 8-10 tekrarlı, 8-10 tekrarlı gücünüzün yettiği kadar yapıp hemen bir bacağı dinlenmeye alıp aynı şeyi diğer tarafa yapmanız. İttim, çektim, indirdim, yukarı çıkardım. İttim, çektim, indirdim, yukarı çıkardım. Hiç zor değil. Bu şekilde o bölgedeki bütün kas gruplarını hissettikçe bacaklarınızdaki dolaşımın çok güzel bir şekilde hareketlendiğini hissedebileceksiniz. 8-10 tekrarda bu bacağı yapabildiğim şekilde yapmaya çalışacağım. Daha sonra bir dinlendireceğim. Daha kolay bir egzersizle devam edeceğim. İkinci egzersizim nispeten daha kolay bir egzersiz. Aslında diğer bacağım bu bacağımın yükünü taşıyarak bana destek olacak. Ben bu sırada bu şekilde ayak bileği daireleri çizeceğim. Aynı zamanda altta kalan bacağım da burada gösterdiğim alana hafif masaj gibi uygulama yapmış olacak. Bileğimi sağa doğru 10 tane çevireceğim. Daha sonra da tam tersi sola doğru yaklaşık 10 tekrar çevirmeye çalışacağım. Daha sonra ayak bileğimi değiştireceğim. Bu tarafta tekrar nereye koymak istiyorsam bacağımı, buraya masaj yapmak istiyorsam buraya bir taşla iki kuş vurmuş olacağım. Ayak bileğimi önce iç tarafa doğru 10 daire, Sonra dış tarafa doğru 10 daire olacak şekilde hareket ettireceğim. Ve son olarak da aslında birçoğunuzun bilmediği şey, ayakta yapacağımız egzersizde bütün bacak, bel, kalça kaslarını, alt karın kaslarını kullanmak buradaki lenf dolaşımını çok iyi etkileyeceği için bir sandalyede otur kalk egzersizi yapacağım ya da yatak kenarınızda, hiç fark etmez. Bacaklarımla biraz hızlı hızlı olacak şekilde kasları aktive edip bırakacağım. Kasları aktive edip bırakacağım. Yaklaşık 10-15 sefer biraz bacaklarım yorulana kadar aktive ettim, bıraktım. Aktive ettim, bıraktım şeklinde. 15-20 tekrar oradaki kasları yorduktan sonra, iyice oradaki kasları, ayak bileğine tutunan kasları hissettikten sonra imkanımız varsa bunu size bırakıyorum. Yatak kenarında bacaklarımızı yukarı doğru çevireceğiz. Hemen gösterelim. Bu şekilde yatağın başına ters döneceğiniz şekilde ayaklarınızı yukarı alıp ister hareket ettirin ayak bileklerinizi, isterseniz sabit pozisyonda kalın. Ama o kan dolaşımındaki rahatlamayı, o bacak etrafındaki şişkinliğin azaldığını hemen bu egzersizin üzerine uygulama yaparsanız süper bir şekilde hissedeceksiniz. Bu pozisyonda sizden ricam en az 2 dakika beklemeniz olacak. Bu pozisyon sadece dolaşımsal anlamda değil, bel bölgesindeki yükü aldığı için, bel bölgesindeki yükün dengesini değiştirdiği için hem kalça ağrılarınıza hem bel ağrılarınıza, varsa aslında dizlerinizdeki ağrıya kadar iyi gelebilir. Mutlaka her akşam hiçbir şey yapamıyorsanız lütfen bu şekilde bir sırt üstü uzanın. Ya duvara bacaklarınızı yaslayın nasıl rahat ederseniz, ya yatak başına ayaklarınızı yaslayarak bu şekilde uzanmayı mutlaka ama mutlaka uygulayın. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceklerim bu şekildeydi. Eğer sizin de bacaklarınızla ilgili dolaşımsal olarak yaşadığınız ağrılar varsa bu şekilde bazı kas gruplarını aktive ederek ya da gevşeterek o bölgedeki ağrılardan kurtulma şansı elde edebilirsiniz. Bu rutini günde en az 2 defa uygulamanızı isteyeceğim. Zaten çok kolay 3 egzersiz ama özellikle yatmadan önce uygulamanız gece boyu dolaşımın artmasını, bacaklarınızın kendine gelmesini, sabaha kadar dinlenmesini sağlayabilir. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.